Yavrumdan cayar giderim. Senden aldığım ne varsa bir bir yerine koyar giderim. Ezdirmem sana kendimi. Gövdemi yakar giderim. Beddua etmem üzülme. Beddua etmem üzülme. Kafama, kafama sıkar giderim. Bozar mı sandın acılar? Belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim, patlar giderim.
Bozar mı sandın acılar? Belaya asar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar gider. Bozar mı sandın acılar? Belaya asar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi basar gider.
Hadi bakalım, geceye dair son şiir. Bir Orhan Veli Kanık şiiri. Biraz kendimizi buradan alalım. Her ne kadar bedenimiz Almanya'da olsa da şöyle ruhen İstanbul'a doğru gidelim ve diyelim ki İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İyi geceler.
Hadi iyi akşamlar gençler.
Ayağınıza sağlık. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda, sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken, yükseklerden sürü sürü, çığlık çığlık, ağlar çekiliyor dalyanlarda. Bir kadın